Fix Borsa kanalında herkese merhaba. Kolay gelsin. Yasal uyarı yapalım. Al sat ya tut tavsiyesi yoktur. Ee, bugün Dagi hissesine bakayım dedim. Bakın Dagi hissesinde bu günlük grafik. Günlük grafik şu an boğa bölgesinde. Boğa bölgesinde olduğu için hisseler hareketli olur. Boğa bölgesi eşik değeri nedir? Yani hareket başlama noktası neresidir? Şuradaki dokuz sıfır beş değeridir. dokuz sıfır beş değerinden sonra hissede büyük bir hareketlilik başlar. Peki önemli destek noktası neresi? İyi dinleyin bu videoyu. Not alın. Sonra da dinleyin, not alın. Önemli şeyleri söyleyeceğim. Burada e, şimdi biraz büyüteyim. Önemli destek noktası yedi yirmi beştir. Bak kırmızıyla belirtilmiş. yedi yirmi beşin altına düşerse, kırarsa gidebileceği nokta altı kırk ve beş sıfır üçtür. Yanlış duymadınız, öyledir. Çünkü hisseler genellikle e, kırmızı çizgiyi, kırmızı gösterdiğim değerin altına düştüğü zaman, yedi yirmi beşin altına düştüğü zaman hisselerde nedir? Bir e, çöküş başlıyor. Çünkü şurada, ben mesela şurasını kırdı diyelim. Teknik olarak anlatayım. Burada bir tepe, burada bir tepe var. Ne oldu? İki tane tepe oldu. Yani bu ikili tepe oldu. İkili tepe olduğu için iki tepenin boyu kadar. Bunun boyu bu kadar. O zaman diğer boyu ne kadar? Şuraya tekabül ediyor. Buraya düşme potansiyeline girebilir. Bu bir. Hadi biz bunu görmedik. Bak girebilir diyeyim, kesin bir ibare kullanmıyorum. Bu tamamen tahtacın bileceği bir iş. Hadi biz bunu görmedik. Şunu bir sileyim. Şuradan gelen bir trendi göstereyim. Bak şurada gelen bir trendi göstereyim. Bu trendi ne yaptı? üç dört gün önce kırdı. Kırdığından dolayı e, tekrar bu trendin üstüne çıkmaya çalışıyor. Tekrar bu trendin üstüne çıkmaya çalışıyor fakat beceremiyor. Bu çok önemli değil. Yani ama önemli olan şu yedi yirmi beşin altına düşmediği sürece günlük boğa bölgesinde şu trendin üzerine çıkarsa zaten hisse daha rahat hareket edecektir. Ama bu trendi kırdığından dolayı aşağıya e, dikkat edilmesi gerektiğini diye düşünüyorum. Ya kısa vade bekleyenler için söylüyorum. Uzun vade bekleyenler için bütün hisselerde problem olacağını düşünmüyorum. Uzun vade bekleyen adam, bir iki bekleyen adamda sıkıntı olmaz. Şimdi e, haftalık grafiğini açtım. Haftalık grafiğine bakıyorum. Haftalık grafiğine baktığım zaman bakın şunu bir sileyim hemen. Hisse ayı bölgesinde. Ayı bölgesinde olan bir hissenin ayı bölgesinde olan hissenin daha önceki videolarımı dinleyen, izleyen arkadaşlar hepsi, abone olanlar hepsi bilir ki Şuradan gelen trendi kırmış. Ayı bölgesinde olan hisse ne yapar? Çıkabileceği e, maksimum seviyeyle genellikle buralar olur. Ki buralara yakın değerlerde dönmüş. Yani buralar ve şuralar olur. Bundan sonra düzeltme seviyesine gitme potansiyeli sahiptir diye görüyoruz ki zaten ufak tefek düzeltmeyi de yaptığını görüyorum. Biraz önce değerlerin altına düşmediği sürece neydi o? yedi yirmi beş altına düşmediği sürece hissede herhangi bir problem yoktur. İzleyip girelim bakalım ne yapacak. Ben de merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın.